Selamlar. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler.
Gel.
İbrahim abim verdi dersin. Hediye sana, tamam.
Bir abi vardı sana hediye ver dersin. Lan 60 yaşına geldim lan böyle hediye görmedim be.
Bir deftere bakayım abi. Ben ekmek yazdıran çok oluyor mu abi sana?
Şimdi bak defterde hesap çok var.
Çocuğuna çikolata yazdırıyor, ekmek yazdırıyor, süt yazdırıyor. Öyle insanlar kimler burada genelde?
Şimdi burası genellikle şey seviyedeki insan olduğu için %90'ı yazdırıyor.
Yani en çok böyle ihtiyacı olan gördüğün hangileridir?
Bunlar mesela şu anda kayıp gibi bir şey.
Hı.
Anlatabildim mi? Bak burada 3,5 var. Burada bu var. Burada şu var. Burada bu var. Burada mesela şöyle 2 var.
Aylık olarak böyle küçük küçük ekmek, süt, yoğurt, çikolata yazdırıp sonra aylık ödüyor.
Tabii. Zaten hepsi böyle. Mesela aylık diyelim ki 5 lira tuttu mesela.
Hı hı.
Aylık yazdırması. Buna veriyor mesela. Şimdi 2 lira veriyor. Abi beni idare etti mesela.
Hı hı.
Böyle çok oluyor.
Evet.
Bunlar ayrı insanlardır hep.
Evet, aynı ayrı ayrı.
Ayrı ayrı insanlar.
Tamam.
Hepsi bir insan değil.
Tamam abi, şöyle bir dakika dur. Şöyle yapalım mı? Bana sen bir kalem ver abi sana zahmet.
Şöyle şu şey.
Kart var mı abi sende? Kart geçiyor mu kart?
Ne? Kart var.
Geçiyor yani kredi kartı.
Geçmez oğlum.
Tamam, ver abi şimdi. Şöyle ben kendim abi gözümün gördüğü şeyleri yapayım.
Tamam canını
Şu 85, bu 20 ne yaptı abi? 105 mi?
85 20 105.
105.
Tamam.
Ödendi.
Ne onlar karala istersen.
Bunu karaladım. Devam edelim abi.
Tamam.
Buna benzer böyle bana başka göstersen abi böyle ufak ufak.
Sen büyük versene kaptanı.
Büyük, büyük verme şansım yok abi.
Vallahi ama.
20 tane yere gidiyorum abi. 20 tane.
O zaman ben sana şunu söyleyeyim. O zaman şundan şey yap. Buradaki ufaklar.
20 yere gidiyorum.
Buradan işi yap mesela.
Bunlar şöyle tek tek kişiler mi abi? Ayrı.
Hep ayrı kişiler.
Hep ayrı kişi.
Ayrı kişiler. Oradan yap daha iyi.
Şu kaç para? Şu kim abi? Yetiş. 90 lira yazdırmış.
90 lira. Tamam.
Ekle abi ona 90. Yetişi sildim.
90 yaz. Tamam.
Ödendi diyorum.
He, Cumhur 75.
Ödendi. Nerede abi Cumhur? Şu 75.
Burada 70 bak.
Bunu da siliyorum abi.
Tamam. Yazdım 75.
Ödendi.
Hı.
Tamam.
Necmi 100.
Necmi. 100 lira ödendi.
Tamam.
Sildim.
Erdal 240.
Erdal 200 ödendi.
Yazayım mı?
Ödendi.
Tamam yazdım.
Tamam. Devam edelim abi böyle ufaklardan yine.
Sadık 85 5 60.
100, 145. Üçünü de ekle abi.
Bir saniye 85 145 60 mı?
60 evet.
Tamam.
Sadık'ı ödendi yazıyorum.
İmdat 142 45.
Ödendi. İmdat'ı da ödedim.
142 45.
Ödendi. Tamam.
Tamam.
O da ödendi. Ayrı ayrı kişiler olması böyle. Benim istediğim buydu abi işte.
Tamam, şimdi buradaki ufaklarda şey yapıyorsun, ufaklara bakıyorsun, onu söyle. Mesela Volkan var 20 lira.
Ödendi. Bana böyle şeyler lazım abi.
Tamam. Tamam.
Çünkü bunda ihtiyacı olmasa 20 lirayı yazdırmaz.
Ben sana göstereyim o zaman. Şu nesi 100 lira.
Neşe 100 lira.
98.
100 100 yaz direkt.
98 hak geçmez.
Tamam 100 ödendi.
Tamam.
Şurada Doruk var 200 lira.
Doruk ödendi.
Tamam. Metin var şurada 15-20 lira.
20 lira ekle abi Metin.
Ufaklar olunca ben de ufakları gösteriyorum sana.
Evet, iyi olur abi, ödendi.
Tamam.
Çünkü bunlar çok ihtiyacı olan oluyor abi.
Ayşegül var burada 50 ya da 60, 70, 85.
85 sil abi, doğru.
Doğru mu? Tamam.
Şöyle yapıyorum.
Tamam.
Ödendi.
Ödendi. Bunlar yüksek. Bunları şey yapmıyorsun.
Hı hı.
Ha, bunu Esma abla 61 lira. Doğru mu?
İsmail abla 61 lira ödendi.
Tamam.
Tamam abi. 1591, 1600 lira ödüyoruz. Tamam. Ayrı ayrı kişi tam bütçemize geldi. 1500'lü 1600 olmuş oldu.
Tamam.
Önemli değil.
Tamam.
Aa, İbrahim abim burada.
Selamlar abi.
Bunu nereden tanıyorsun sen?
İbrahim
O beni tanır abi.
Allah.
abi benim çok saygıdeğer abim. Selamdır. Garibanların babasısın abi.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Allah razı olsun ya. Sen ne kadar iyi adamsın ya.
Sağ ol abi. Teşekkür.
Şu fişini al, bu fişini biz kağıt
Tamam abi. Abimize de bir 200 lira buraya siftah bıraktım. Sen de buradan bizden bir alışveriş yap abi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
200 lira alacağım var benden.
Tamam.
Tamam. Hı.
Unutma.
Çok sağ olun. Abi memnun oldum.
İbrahim abi memnun oldum abi tekrar.
Allah razı olsun abi tekrar. Memnun oldum.
Sağ ol kardeş.
Abi görüşürüz. Teşekkür ederiz. Nasılsınız abi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Allah razı olsun. Buralar falan ne abi?
Oralar inşaat halinde abi.
Ev mi oluyor buralar?
Ev abi.
Vay be. Ev oluyor.
Merhaba.
Merhaba. Ev mi burası?
Aşağıda var abi.
Ha, anladım. Tamam.
Şey ama dikkat eder kaymasına ya.
Tamam. Tamam kardeşim. Sağ ol.
İbrahim abi. İbrahim Yılmaz.
Abi görüşürüz. Memnun olduk.
Abi görüşürüz.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun.
Ya İbrahim abi biz de seni bekliyorduk. Neredesin?
Nasılsınız abi?
La bu havada gideceğim yağmurda işe bir parça ekmek kazanmaya.
Vallahi abi.
Vallahi billahi 3 tane bebe var.
Allah.
Hepsi seni bekliyor evde, biliyor musun?
Vallahi.
Bir bağırayım mı? Bak şimdi.
Bağırma abi vallahi. Vallahi bak.
Vallahi bak kim geldi diyeceğim, nasıl fırlayacaklar dışarı.
Herkes şimdi şey yapar abi.
Seni çok seviyorlar abi ya.
Öyle mi abi?
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyiz abi. Onlara hemen abi geç kaldım da.
Allah razı olsun abi, baş tacısın. Seni seviyoruz abi.
Onlara bir ufak 3 tane 50'şer liradan 150 lira yolladım.
3 tane süt. Tamam abi, teşekkür ettim, sağ ol.
Biz selam söylersin abi bizden.
Baş üstüne abi, Allah razı olsun.
Hadi sağ ol abi, sağ ol. Oo. Yağmur çok yağıyor.
Tamam, kapıyı açalım öyle mi? Şey değil. Tamam. Tamam koç.
Abi şimdi biz böyle dolaşıyoruz öyle günlük.
Tamam.
Ekmek yazdıran insanlar varsa böyle onlara bakmak istiyoruz açıkçası. Böyle çaktırmadan onlara böyle ufak bir jest yapalım diyoruz.
Anladım. Yani
Çünkü böyle şey, genellikle böyle ekmek yazdırma durumuna gelenler biraz daha böyle gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu düşünüyoruz biz.
evet, anladım. Bu yalnız eşi yok.
Şey 245 mesela 35. Şunlar ne olduğunu kabataslak söyleyebilir misin abi mesela?
Yumurta bazen bisküvi tarzı olur. Ekmek olur.
Çocukları için falan.
Ha, aynen.
30 liralık mesela bir şey yazdırmış. Mesela o bisküvit falan mı çocuklar almış mesela? İyi.
Bazen ekmek kalmayınca paket ekmeklerden de alıyor. Belki odur.
Ha ekmek, büyük ekmek tamam.
Tam hatırlayamıyorum şu anda. Hı hı.
177 lira var, bir de 70 lira var. 70 lira ne olabilir? Yine yumurta olabilir.
Tahminimce öyledir abicim.
Evet, ayçiçeği falan tamam.
Hı hı.
O zaman bu ablanınki ne yapıyor abi şimdi bir şey yapsan abi.
Şu makine daha kolay hesaplar.
Aha.
Şöyle 245, 245, 38, 120, 30, 177, 70, 65.
245, 38, 120, 30, 177, 70, 65.
O 65 de su olması lazım.
Su tamam.
Hı hı. Budur.
745 lira yazdırmış abla.
Evet abi.
Bize göre Fatma ablamızın
45.
745 lira borcu ödenmiştir. Ödendi. Tamam. Ben hemen ilk önce Fatma ablamızın borcunu çektiriyorum.
Buyurun.
Hı hı.
Olması lazım.
745 lira. Yumurta, yağ, un tarzı şeyler almış, biriktirmiş. Yani burada şöyle bir mesela detay var, bu çok önemli. 35 lira bile yazdırmış. Bu da hani biz vicdanen rahat olalım, hani ihtiyaç sahibi olsun diyoruz ya, ona emin olmuş olduk. Bu bir. Tamam abi. Şimdi bunu kenara kaldırdım. Başka ne var abi? Bakalım bir tane daha. Böyle daha şeyi var mı abi?
Şimdi şöyle, şu insan biraz diyebiliriz.
Daha fazla ihtiyaç sahibi olan.
O çalışıyor kendisi var ama çocukları var burada.
Ergün abi diyelim.
Engin. <laughs> Ha, evet anladım.
Ergün abi diyelim ona da.
Hı hı.
İsmi Ergün abi. Ergün abininki 65 abi. Toplayalım bir sana zahmet olmazsa.
Hı hı.
Ergün abi 65, 37, 59.
Hı hı. Hı hı.
Şu kaç abi?
15 artı 30.
15 artı 30. Yani 15 lira bile yazdırmışsa anlık bir ihtiyaç sahibi olduğu belli oluyor.
206.
206 lira.
Hı hı.
Ergün abi ödendi diyoruz. Toplamı kaç yaptı abi?
206 abi.
300 ödendi diyelim. Geri kalanı da abi ekmek alırken 100 liralık neyse işte 94 liralık ekmek verelim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Onu da ödedik abi hemen.
Tamam. 300.
Hı hı. 100 liralık da ekmek göndermiş olduk ona.
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi. Bu da Ergün abi.
Buyurun abi. O onun kişiye.
Şunun da birkaç tane çocuğu var şeyde oturuyor ama çok çocuklar da hep çalışıyor. Öyle çok fazla ihtiyaç sahiplik bir durum. Yani bir kocası olmadığı için kendi çocuklara baktığı için belki diyebiliriz. Yok, çok da bir şey. Onu da diyemeyeceğim ama.
Anladım. 307 lira mı yazdırmış o da abi?
Evet, 302.
307 lira Yaprak abla diyelim buna da.
Tamam.
Yaprak abla 307 lira. 307 ödendi.
Hı hı.
Tamam. Onun Yaprak ablanın da 300 lirasını ödedim mi?
Şöyle rica edeyim abi.
Hı hı. Şu an 3 tane böyle hissettiğimiz hani ödüyor ama hafif zorlanıyorsa bile en azından bizim bir ufak bir katkımız olmuş olsun abi.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Böyle bugün gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Burada da en azından bir siftahımız olmuş oldu abi.
Allah hayrınızı kabul etsin. İnşallah.
Memnun olduk bu arada.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim cümlemizden.
Allah razı olsun. Çocuğu bizim için öpün.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Siz izliyor musunuz? Nereden izliyorsun?
Instagram'da.
Instagram'dan. Takip ediyor muydun?
Hı hı.
Ediyordun. Burada mı çalışıyorsun?
Yo, yardım ediyorum.
Ha yani evet.
Özel akşamları yardıma gelin.
Ha, yardıma geliyor.
Aha, öğrenci.
Çok güzel. En iyisi bence. Bir şeyle uğraşmak böyle okurken bir şeyle uğraşmak çok önemli bence. Okurken insanlar böyle aynı zamanda insan ilişkisini abi öğrendiği zaman yani bu okuluna da yansıyor bence. İleride yapacağı işe yansıyor, başarısına yansıyor. İleride zengin olmasına kadar ben hepsinin böyle bir yerde bir şeyle uğraşmakla olduğunu düşünüyorum. Mesela ben ticarete girmeden önce ben diyorum çıraklık yapmasaydım, işte kahvelerde böyle lahmacun, pide falan satardım. Onları yapmasaydım şimdi belki iş kuramazdım. O yüzden böyle bir işin içinden tutmak okurken maddi anlamda sana katkı sağlıyor hem de ticareti öğreniyorsun. İnsan ilişkisini öğreniyorsun.
Aynen.
Şey gibi abi, bedava okul gibi görüyorum ben bu işi. Var mı isteğin?
Abi. Yok abi.
Siz nasılsınız çocuklar?
İyiyiz abi.
Ha?
İbrahim abi değil mi?
Ha, siz nereye, Suriyeli misiniz?
Yok abi.
Ha? Adıyaman. Aa, benim kardeşim Adıyaman'a geldi. İzlemiş miydiniz kardeşim Adıyaman'a geldi?
He, vallahi o tarafları.
Ha? Ha?
Vallahi o tarafları.
Aynen, Bilal oraya gelmişti. İzliyor musunuz videoları?
İzliyoruz abi.
Vallahi.
Vallahi.
Takip ediyor musunuz?
Kuvvet
Niye etmediniz? Karşılaşmayız diye değil mi?
Evet.
Ha, bak karşılaştık işte. Adıyamanlısınız ha? Adıyaman'dan böyle yakışıklı adam çıkıyor mu ya? İkiniz de yakışıklısınız. Memnun oldum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Çok memnun olduk. Kendinize iyi bakın. Hadi kardeşim kendine iyi bak.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Abim memnun oldum tekrar. Çok sağ olun.
Yağmura bak. Yağmur çok yağıyor. Bitirdik. Islanmak güzeldir. Niçin ıslanıyorsun? Romantik bir akşam yemeğine giderken yağmurun altında ıslanmayı da biliriz. Ama biz iyilik yaparken ıslanıyoruz. İnsanlar nasıl mutlu olur? Yarınlar nasıl güzel olur? Küçük bir dokunuş bile olsa bence her şeye bedeldir. O yüzden siz de bundan ne olur demeyin. Küçük bir dokunuş yapın ve gittiğiniz markete ya da gittiğiniz ekmek fırınına 5 tane ekmeği siz ödeyin. Yarından itibaren herkes gittiği ekmek fırınına 5 tane ekmek ödese bir tane bile zor durumda olan insan kalmaz. Hadi eyvallah.